Selam kızlar.
Selam.
Selam.
Selam ekstralar.
Muhteşem bir tatil geçirdik. Hayal gücü adasındaydık.
Oo.
Baksanıza.
Aa, aa, vay be.
Ah.
Vay be.
İnanılmaz. Sakin olmaya çalışıyorum ama hadi hemen gidelim.
Aa, bekle Chelsea. Bu gece Ken'in defilesi var.
Başlamadan döneriz. Hani eğlencenin gelmesini beklemeden kendimiz getirecektik?
Doğru söylüyor. Evet.
Hey! <laughs> Evet! Rüya tatili biz geliyoruz.
<laughs> Rüya tatili işte geldik. Mi? Hmm. Hani zipline nerede?
Peki konserler nerede?
Biz neredeyiz? Burası hayal gücü adası olamaz. Işıltı hayal etmiştim.
Ah.
Aa,
Wow.
Aa, çok güzel.
vay. Ben de çiçek hayal etmiştim.
Vay canına, çok güzel.
Gerçekten mi?
Benim hayalimde dondurma var. Ah. Üstünde vişne var.
Hey bakın bir bilmece.
Hayal gücü adası çok eğlenceli. Güneşin altında düşle her şeyi. Ama unutma, özgürleştiren şey seni inandığındır, değildir gözünün gördükleri.
Hmm.
Sen yaratırsın gerçeğini ama yaparken olmalısın dikkatli.
Buraya hayal gücü adası deniyor. Çünkü burada ne hayal edersen...
Gerçek oluyor. <laughs> Dikkatli olmalısın demesinin amacını merak ettim. Hayalim şu. Bundan sonra düşünelim. Deney zamanı. Işıl ışıl bir parti hayal ediyorum.
Ben de rahatlama hayal ediyorum. Konfetili rahatlama havuzu mu? En çılgın rüyalarımızda bile böylesini göremezdik. Yani sanırım şu an bunu yaptık zaten. <laughs> Hey!
Evet.
Benim hayalim...
Kelebekler.
Benimki de oydu.
Süsleme yeteneklerim üzerine çalışmak istiyorum. Bir pasta hayal ediyorum. Ah, olamaz şekerim. Gerçek şeker geldi ama pasta yok.
Aa, Brooklyn.
Ha? Vay!
Hey!
Ah,
Harika.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Daha çok kremaya ihtiyacım olacak.
Ha?
Ha? Ee, biri yardım edebilir mi?
Şuna bakın, hayal gücü adasındaki sihirli bir yerdeyiz. Bence yapmamız gereken tek şey inanmak.
Bence de yapmamız gereken tek şey inanmak. Ama tam olarak neye inanmamız gerekiyor şimdi?
Bilmiyorum. Dondurma külahı hayal etmek kolay. Peki ben bir şey olmayı hayal etsem ya düzgün yapamazsam?
Chelsea, eğer bir şeyi yapamayacağını düşünürsen, en azından denemezsen, o zaman bu dediğin olur işte. Kendine inanmalısın.
İşte benim de demek istediğim şey tam da bu. Yapmamız gereken tek şey inanmak.
Hadi bizi takip et.
Bunu biliyoruz. Hayal ettiğimiz her şey gerçek olabilir. Hey. Renkli gökkuşağı ya da kayan parlak bir yıldız. Hey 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 hey. Tamam. Hadi. Sanki okuyorsun A B C. Hayallerin elinde. Haydi bir, iki, üç. Yapacağın tek şey var inanmak. Bir deniz kızı ve bir peri prenses sınır yok. Güzel bir his yok bundan daha. Tüm yapman gereken inanmak, inanmak bunlara.
<laughs> Vay! Yani eğer Barbie ve Barbie'nin teorisi doğruysa sadece zihnimizdeki şeyleri görmekle kalmıyoruz. Zihnimizde olduğumuz şeyde olabiliyoruz.
Evet.
İşte şimdi inanmayı denemeye hazır mısın Chelsea? Sanırım.
Ciddi misin? Daha şimdi şarkısını söyle. Neden tamamen
Yani yapacağın tek şeyin inanmak olduğuna inandığını varsayarsak şunu yapabilirsin. Bir deniz kızı gibi yüzeceğime inanıyorum.
Aa, evet ben de.
<laughs>
Vay canına. Çok güzel.
İnanılmaz.
Çak bir yüzgeç Stace.
Gördün mü Chelsea? Yapacağın tek şey inanmak. Yani ben de bir peri gibi uçabileceğime inanıyorum.
Vay! Harika.
Skipper, bu seni resmen havaya soktu. Sırası gelmişken Malibu, sen deneyecek misin?
Uh-oh.
Malibu.
Size bir bilmece. Saçları havalı, dört toynaklı. Nedir bu? Şık bir keçi mi? Ah, hayır benim. Bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inandım ve sonra gerçek oldu.
Hey, anladım anladım. Bilmecenin de dediği gibi gerçeğimizi biz yaratırız.
Bakıyorum da birileri inanmayı öğrenmiş.
Evet, yapabileceğime inanıyorum. Şimdi de bir unicorn kadar sihirli olabileceğime inanmak istiyorum.
<laughs>
Küçük ya da büyük fark etmez. Düşlerimiz hayal gücümüzle başlar.
Ha? Tıpkı şu söz gibi. Görmek istediğiniz değişimin kendisi olun.
Ya da görmek istediğin balığın kendisi olun.
Ah!
Bu şu mu demek oluyor? Her şey olabilir miyim?
Bu iyi bir şey Chelsea.
Ama eğer her şey olabiliyorsam nasıl seçeceğim? Şu an bile ne olacağıma tam karar veremiyorum. Bebek mi, unicorn mu? Unicorn Chelsea, bebek Chelsea. Unicorn Chelsea, bebek Chelsea.
Hey! Olabileceğimiz şeylerden korkmamalıyız. Onlarla mutlu olmalıyız.
Sanırım ada mutlu dediğini duydu. <laughs> Bu ada gerçekten de iyi iş çıkarıyor. Bir dakika, buldum. En iyi işi ben yapacağım. Bir şey olmayı seçmeme gerek yok. Tabii eğer her şey olmayı seversem. Karar veremiyorum. Bir bebek mi olsam yoksa unicorn mu? Peki neden her ikisi de olmasın?
Vay! Vay! Chelsea, vay canına! İki tane Chelsea mi?
Harika.
Vay canına Chelsea ve Chelsea. Harika.
Teşekkürler Skipper.
Bu ada kim olduğumuza inanırsak onu olmamızı sağlıyor. Yani en iyi halimiz neyse o olabiliriz. Vay!
Ha? Hey.
Ya da en iyi hallerimiz neyse. Çok iyi Chelsea. Sadece bilmecenin ne söylediğini hatırla.
Kişiliğinin bütün parçalarını keşfet. Ha? Fakat kim olduğunu unutma.
Kim olduğunu unutmak mı?
Ha?
Asla. Çünkü biz cutie'leriz. Tüm seçenekler ve kendine inanmak bizim işimiz. İşte böyle.
Aa!
Vay canına.
Asla unutmayız demiştik.
Aa, harika.
Şimdi ben, şimdi ben.
İşte geldim.
Vay.
Ha? Karşınızda ben. Ha? Malibu. Barbie.
Ben mi?
Ha?
Aa, çok ilginç. Ah, kendimi maymun olarak hayal etmiştim. İşte şu an burada. Yani buradayım. Yani buradayız.
Görüyorsunuz, yeni şeyler denemek çok eğlenceli. Kafanızı çok dağıtmayın yeter. Kimse fıstık ezmesi az bir sandviç istemez ki. <laughs> Hmm, fıstık. Çok ciddiyim. Dikkatli olun. Ada bilmecesini okumadınız mı?
Haklısınız. Benden üç tane şimdilik yeter sanırım. Oo. Hayır. Kendimin kopyalarını düşünmeden duramıyorum.
Kendimi kopyalamanın seçmeme yardımcı olacağını sanmıştım.
Hı?
Ama ne kadar çok şey olmaya çalışırsam kendim olmak o kadar zorlaşıyor.
Hı?
Olamaz.
Chelsea, sakin ol.
Barbie, onu yakalayabilir misin? Yani hepsini.
Ben yapamasam da biz yaparız. Chelsea!
Barbie! Barbie!
Chelsea, kim olduğunu hatırla.
Ben Chelsea'yim, cesurum, komiyim ve yaratıcıyım. Şakaları, yüzmeyi, arkadaşlarımı ve ailemi severim. Ah! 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 İşe yaradı.
Her şey yolunda, hepsi gitti. Bir saniye. Herkes gitti.
Pekala hayal gücü adası. Brooklyn'i, Stacy ve Skipper'ı bulamıyoruz. Şimdi ne yapmalıyız?
Bize bir işaret ver.
Çok güzel ada. İşte tam bir işaret. İnandıklarımızın gördüklerimize dönüştüğünü bize hatırlatıyor.
Hayal gücümüze kendimizi kaptırınca arkadaşlarımızdan ve ailemizden de uzaklaşmış olduk.
Eğer hayal gücümüz onları bizden uzaklaştırdıysa, hayal gücümüz geri de getirebilir.
Hayal gücümüz geri de getirebilir.
Ben cesurum, korkusuzum, istediğim her şeyi ben olurum. Yüzü pek de iyi bir dosta. Gerçek bak kalbimdeki de. Dostlar güzeldir. Aileye inan, haydi dönelim eskiye. Sonsuza kadar. Çok harika. Ve kavuşuruz yeniden de. İnanın, yüzmede Skipper. İnanın, biz kız kardeşleriz. Danslarda Brooklyn, baskette Stacy. Ailemiz ve dostlarımız birlikte hepsi. Bu çok eğlenceli.
Demek hepiniz buradaydınız.
Evet, işler biraz karışmaya başlayınca biz de daha sakin bir yer hayal ettik ve buraya geldik.
Hayallerimizin bizi ayırmasını hiç istemezdik.
Biz de öyle. O yüzden yeniden bir araya gelmeyi hayal ettik. Öyle.
Jetzt wird's richtig lustig.
Wer war das?
Ja? Cherry, schön euch kennenzulernen.
Klingt so, als hättet ihr die wahre Magie der Vorstellungsküste entdeckt.
Malibu, hier gibt es sprechendes Obst und Unmengen von Eis und das soll nicht die wahre Magie sein?
Hm. Hier habt ihr gelernt, dass ihr alles sein könnt, was ihr euch vorstellt. Seht mal her.
Oh la la.
Ich liebe es.
Nicht schlecht. Was ihr euch auch vorstellt, ihr könnt es kreieren. Passt gut auf.
Aber so sehr wir diese super originellen Outfits und tollen Schaukeln auch lieben.
Materielle Sachen sind nicht das Wichtigste. Nicht einmal Unmengen von Eis. Das Wichtigste ist, dass wir unsere Träume und Fantasien mit unseren Freunden und Familien teilen können. Denn der wahre Zauber dieser Insel ist, dass wir alles gemeinsam erschaffen haben.
<laughs> Ja, fruchtastisch!
Ja, fruchtastisch!
<laughs> Vielen Dank nochmal für den Ratschlag. Ihr seid wirklich zwei helle Köpfchen. Danke nochmal.
Bis dann! Was für ein Urlaub. Und wir werden gerade noch rechtzeitig zu Kens Modenschau zurück sein.
Bleibt nur noch die Frage, wie wollen wir die Insel wieder verlassen?
Ich nehme an, mit dem Traumschiff.
Äh, <laughs> ja. Aber ich meine, wie sollen wir diesen Ort für die nächsten Besucher hinterlassen? Was wäre das Beste für sie?
Wir könnten die Insel in eine Hüpfburg verwandeln. Oder in eine Eislaufbahn. Oder in einen riesigen Donut. Ich glaube, ich habe Hunger. <laughs>